Harika bir gösteri izledik. E, malum vatan şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un adını taşıyan bir üniversite ve layıkıyla da e, ölüm yıl dönümünde kendisini çok güzel temsil ettiler. Okulun e, ileri gelen hocaları, rektörü başta olmak üzere e, tamamen bütün gönüllülük esasına dayalı olarak öğrencilerinin özveriyle yaptıkları harika bir gösteriydi. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Burdurlu olarak, İstanbul'da yaşayan bir Burdurlu olarak öncelikle size hoş geldin diyoruz. Sizi ağırlamaktan onur duyduk. Ya biraz çok duygusal oldu. Yani aşırı bir duygusal yoğunluk yaşıyorum. Çok güzeldi. Çok mükemmel bir organizasyon. Elinize, emeğinize sağlık.
Burada gençlerin de bu işin içinde olmaları bizi ayrıca duygulandırdı ve bildiğim kadarıyla bir grupta Burdur'dan buraya otobüslerle gelmişler. Böyle bir girişimi yapan bir üniversiteyi ne kadar kutlasak, onunla gurur duysak azdır diye düşünüyorum ben. Her üniversite böyle güzel etkinliklerin içinde olmalı ve bu olay, yani şu sahnede gördüğümüz gösteri Birden fazla değişik yerlerde de gösterilmeli. Bundan sonra da biz gördük ama görmeyenler, kaçıranlar da görmeli diye düşünüyorum. Size ne kadar teşekkür etsek azdır.
Çok güzeldi. Ee, öncelikle öğrenciler, e, dansçılar, e, performans harikaydı.
İstanbul bir defa kültürün, sanatın başkenti. Ee, Akif İstanbul'da doğmuş, Burdur'u e, siyasi olarak mecliste, ilk mecliste temsil etmiş bir şahsiyet. Ee, üniversitemizde yaptığımız etkinliği bu sene ilk defa biliyorsunuz Burdur'da bir haftaya yayılan halka açık etkinlikler şeklinde gerçekleştirdik. Şehrimizde de çok ilgi oldu. Ee, ve İstanbul'da e, bu işin merkezinde A K M'de e, böyle prestijli bir salonda da bu e, gösteriyi sergilemek, gerçekleştirmek istedik. Çok da ilgi gördü, çok da güzel bir gösteri gerçekleştirdi öğrencilerimiz. İnşallah bunu her yıl geliştirerek devam edeceğiz. Tabii burada hem e, üniversitemizin Mehmet Akif Ersoy'u daha geniş kitlelere anlatma çabası, e, bu burada program yapmamızın bir gerekçesi. Aynı zamanda üniversitemizin de tabii böyle büyük bir şehirde tanıtımı açısından da oldukça önemli. E, bizim de e, Mehmet Akif Ersoy'u anlatma ve toplumun doğru anlaması için çabalarımızın Burdur sınırlarının ötesine e, geçtiğinin ya da böyle bir e, yolculukta olduğumuzun, böyle bir gayrette olduğumuzun da aslında bir göstergesi.